Tamam. bir milyon dokuz yüz
doksan sekiz.
<laughs>
bir milyon doksan sekiz bin dokuz yüz on iki.
bir milyon dokuz K.
<laughs>
Oğlum kral on üç lan o.
Oğlum kafamı karıştırmayın ya.
Matematik profesörü durdu.
Burayı komple kes.
Tutuldu herhalde.
Yok abi kafam karıştı. Telefona bakıyorum ya bir yandan. Başlattım. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş.
Şimdi
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
bizim ne kadar altınımız vardı? Eyvallah.
Aleykümselam. Yenikten başlar.
Ee, doksan bin dört yüz yetmiş iki altınımız var abi bizim. E şimdi ne kadara çıkaracağız? Bakayım abi hemen hızlıca. iki yüz altına on defa açılıyor.
Evet. Doğrudur. Ha, dört, dörtte beş K arası çıkıyor.
Vallahi ama ucuz.
Evet. Ya şansına, senin şansına belki daha iyi çıkar.
Ne yazıyor abi? Deli salgın paketi diye mi yazıyor direkt?
Evet, sarı.
Sen hızlı hızlı aç abi ya. Hızlı hızlı aç direkt.
Yok. Yok, hızlı hızlı açmasın.
Ya ne hızlı hızlı açacağım. Videoyu çekiyoruz. Ne güzel sohbet ediyoruz.
Bir anda kalır. on iki K savaş gücü veriyor.
on iki K. Güzel abi.
Ondan sonra bitirdikten sonra sentetik ilaç var ya, yüks-, iki yükseltiminden sonra sana bedava sentetik ilaç verecek yüz tane.
Sonra abi spoiler
İyi abi deneyelim. Bakalım neymiş onlar ya.
Yok, yok.
Aha geldi.
Ha, iyi şansına iyi geldi.
Ne? Kaç altına
Kaç?
dört yüz sekiz yüz bir K'ya geldi hemen hemen.
geldi lan?
İyi, ne güzel.
Oha.
Yani dört defa açtım.
Ömer abi dün kaç K harcadı abi?
dört K. Ben de beş.
Vay be.
<laughs> Bir K'ya çıktı lan.
Şimdi nereye gitti abi paket?
Ulan mazlum.
Yok, şeye gitti. Silaha gel.
Aha bir K'ya geldi.
İyi, hayırlı olsun.
<laughs>
Eyvallah abi, dört bin beş yüz.
Hayırlı olsun.
Şimdi ne kadar parça basacağız buna?
bin altı yüz.
Ne yaptın? <laughs>
Videodayız mazlum, videodayız.
Yani
Abi
Küfür etme hacı, küfür etme.
üç, üç bin yedi yüz parça lazım sana. Haberin olsun.
üç bin yedi yüz. Şimdi
Onu bir
Evet.
biz de
taksaydın keşke. Takmamış.
Bazen,
bakmayalım.
Efendim.
bazen seksen oluyor. Bak kaç verecek sana mesela. on iki, bak on dört.
on dört. kırk vermişti az önce.
<laughs> Demin kırk verdi de.
Bana üç defa altmış verdi. Ama pardon otuz verdi.
otuz, otuz iki, otuz iki, otuz dört, otuz bir.
otuz dört.
Ha, ha işte aynı bunun gibi verdi bana.
S J.
Siz işi söyleyemedim.
otuz iki verdi gene.
E sen de bir
Enes çarpıldı gene.
<laughs>
Enes yamuluyor zaten hep. Sen sen
Abi burayı biple.
Nereyi? Ne
Adam
sen telefon
oldu ki?
musallat.
sen telefondan mı geliyorsun Murat?
Yo abi ya sıkıntı.
Ben, ben telefondan geliyorum abi.
He?
Evet.
Niye?
Dışarıdayım şu an. Kargocuya uğradım. İade vardı bir tane.
Barbücük ne lan? O ne lan?
Ya, aç
Kargoca.
Yok o, o- orada orada olmaz, orada olmaz.
kapıyı kardeş kargo.
Depoya geleceksin. Aynı yer. Ya
Rokete bas direkt ya.
Rokete
He,
rokete
basacaksın abi.
rokete basıyorum değil mi?
basacaksın, rokete.
Tamam.
Buna
Taktik silah. Roket de değil bak.
dokuz yüz seksen altı olmuş. Güzel. Tıklayınca gitmiyor.
can basıyor sana sürekli.
Çöp bir şey ama S G'sinden dolayı alıyorum.
O acaba
Ee, çok
Çaktırmayın.
şey mi ya? Ee, Berkay bu silah şey gibi mi? Killjoy'un ultisi gibi mi lan? Kuruyorum öyle.
Şey ya, roket yerine geliyor abi.
yok.
otuz dört otuz iki geldi.
Anladım.
Gelsin gelsin. Zaten ikinci yükseltmede de yapacaksın ya. bin altı yüz altmış altı gene. Abi benim anlamadığım altı yüz altmış altı hep Illuminati rakamı, şeytanın rakamını veriyorlar ya.
Abi şaman daha bunlar.
Ee, öyle.
<laughs>
İki tane mi bin altı yüz altmış altı istiyor?
Evet.
Evet.
Maşallah on K'dan fazla gidiyor ya.
Sen hızlı hızlı bas ya.
elli parça geldi, iyi.
Daha olmamış.
bin dokuz
Olmuş.
bin dokuz yüz yetmiş.
yüz yetmiş.
Tamam daha var. Yükselt işte.
Geliştir abi.
Geliştir.
Yo, savaş gücü görünmesi adına şey yapacağım abi ya.
Ya geliştir, ondan sonra gösterirsin gene.
Tamam.
Tamam.
bir milyon doksan sekiz K savaş gücümüz var. Ben bunu bir ısıcıya takayım.
Taktın zaten.
Taktın zaten.
Tamam, takılı bir milyon doksan sekiz. Yükseltimini yapalım. yedi bin beş yüz seksenden
Ondan sonra üçüncü.
Yok, dört buçuktan yedi bin beş yüz oldu.
Kaç K verdi lan?
İşte abi.
kaç parça istiyor? Gene aynısını yapacak. on iki bin yüz olacak.
Sete taksana abi silah.
Şu an sette zaten.
Değil.
Değil şu an. İki, iki yaptın ya.
Değil, pardon, çıkmış.
Ya yükselttin ya o yüzden.
bir milyon yüz üç K oldu.
yüz üç bin.
doksan sekiz K'dan beş K'yı falan ekledi oraya hemen hemen.
Toplam sette ne kadar veriyor? Gerçi roketler kaç K veriyor? yedi sekiz K mıydı lan?
yedi.
Aynen abi.
bin beş yüz seksen mi diyorum?
Ha doğru.
otuz bir attı gene cenabet sayı.
Hızlı.
Sizi-
otuz iki attı.
Sever, seversin diyeceğim de. Sen müzik
Yok abi ben sevmem. otuz dört attı.
en güzeli sen müzikli koy bunu.
Ee, şimdi bir K falan kaldı burada hemen hemen.
Ya fazla altın gitmemesi adına sürekli bakıyorum ama otuz beş adet geldi. İyi, en azından bir tane en azından otuz beş atıyor bak.
Abim sen zaten üç K kırptın oradan ya. Adamlar dört beş K'ya çıkardı.
Yani.
otuz bir de buradan attı. Bu da son herhalde. Bir bakalım hızlı.
<laughs> Vermiyor.
Aynen tıklamadı. otuz otuz dört altmış dört tane geldi.
Yok daha iki tane kaldı.
Emin misin abi? bin dört yüz kırk altı evet.
Sürekli cam mı basıyor bu? Başka bir işe yaramıyor mu?
Bak sürekli cam basıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Bir daha e, dur e, tekrar bak. bin beş yüz.
otuz iki otuz
bin beş yüz.
Peki Osman abi sınırlı mı?
Tamam.
bir kaldı abi.
E, dur dur tek tek aç. Tek tek açacağım. Hepsini açma.
Niye ki abi?
Yok tek tek aç. altmış tane kaldı.
Sen açan adamları dinle.
bir. on iki. Hesapla. otuz bir.
otuz, kırk, kırk iki.
kırk üç. Tamam mı? Ee, bir daha bas.
Bir kere daha. Bir tane daha basması lazım.
Tamam. Şimdi yükselt.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah abi, elinize sağlık.
Hayırlı olsun brother.
Eğer şey yapsaydın e, kırk, kırk,
Teşekkürler.
Peki taksana abi.
kırk elli parça fazladan olacaktı.
bir milyon yüz dokuz K.
Güzel oldu. seksen iki bin yedi yüz elli iki altınımız kaldı.
Kaçtı normalde? doksan.
sekiz K falan gitti ya.
He, sekiz kaydı.
Aynen öyle. Birazdan.
Etkinliğe tıkla bir.
Ha doğru.
Aldı.
Şimdi parçayı ne kadar, nereden alacağız?
Ne parçasını?
Bu yüz adet veriyor dedin ya, buradan mı?
Tamam. He, oradan al. Tam yüz tane.
Sentetik ilaç.
O da sağ, e, V'ye bastığın zaman ikincisi. İkinci slot gibi bir şeye geliyor. Onda da sentetik he, ikinci moda geçiyor.
İkinci moda geçiyor.
Sentetik ilaç basıyor. O da.
Tamamdır abi. Onu daha sonraki videoda tanıtırız. Neden hepinize çok teşekkür ederim katıldığınız için.
O iş. Sağ ol.
Hayırlı olsun abi.
Ne demek brother'ım?
beş K al. <chuckles>
Eyvallah, sağ olun.
Şimdi
Bitch, I wanna party like Chris Farley.